Nefse karşı yapacak üçüncü bir iş vardır. O da her bir amelden ona hesap sormaktır. Her gün akşam yatarken o günkü işler için nefsine sormalı ki bunu niçin işledin? Sermayeyi kârdan ve zarardan ayırmalı. Zarar etmemek için çok uyanık olmalı. İnsanın sermayesi emirlerdir, farzlardır. Kâr, sünnet ve nafile, zarar da günahlardır. İnsan, iş ortağına aldanmaması için nasıl hesaplaşırsa onunla peşin peşin, nefse karşı daha da uyanık olmalıdır. Çünkü nefis hileci, hain ve yalancıdır. Kendi arzularını sana iyi ve güzel gösterip yaptırmaya çalışır pek mükemmel. Onun için her şeyi ona sual etmeli. Bu işi ne niyetle, niçin yaptın demeli. Zararlı fena bir iş yapmışsa o gün eğer, ona bir ceza verip ödetmek icap eder. İbn Samet, alim ve büyüklerden bir zattı. altmış yıllık ömrünün bir hesabını yaptı. yirmi bir bin altı yüz gün idi geçen hayat. Bu rakamı görünce şaşırdı birden o zat. Derin bir ah ederek dedi ki o gam ile, her gün en az bir günah işlemiş olsam bile, yirmi bir bin altı yüz günah eder bu cem'an. Ben nasıl kurtulurum bu kadar çok günahtan? Hem de öyle günlerim oldu ki benim eyvah! İşlemiştim bir değil, yüzlerce hata günah. O halde yüz binlerce günah oldu şu anda. Öyleyse benim halim ne olacak mizanda? Yıkıldı sonra yere düşünerek o bunu. Halk gelip baktılar ki teslim etmiş ruhunu. Lakin herkes günahı böyle dert etmiyorlar. Yani kendilerini hesaba çekmiyorlar. Bir tane kum koysaydı odaya her günahta, birkaç sene içinde dolardı kumla oda. Omuzlarımızdaki vazifeli melekler her bir günahımızı tek be tek kaydederler. Bir günaha bir kuruş isteselerdi bizden, malımızın tamamı giderdi elimizden.
Halbuki arada bir, hem de pek gaflet ile bir iki Subhanallah diyecek olsak bile, tesbih alır ve sayar onu hesap ederiz. Sonra da ben şu kadar şunu söyledim deriz. Fakat her gün boşuna söyleriz nice sözler, onların hesabını yapmayız hiçbir sefer. Halbuki onların da yapsak bir hesabını, görürüz az zamanda binleri aştığını. Sonra da umarız ki yarın hesap gününde sevaplar daha ağır gelsin mizan önünde. Hazreti Ömer Faruk buyurdu ki, her insan tartmalı kendisini gelmeden vakti mizan. Her akşam kamçı ile vurarak kendisine, niçin böyle yaptın der idi hep nefsine. Ve derdi ki, ey nefsim, gaflete gelme zinhar. Bak, emirül müminin diyor sana insanlar. Buna layık olmazsan, yazıklar olsun sana. Allah'tan kork yahut da hazırlan azabına.